İyi akşamlar değerli izleyiciler. Seçime 9 gün kala başkan adaylarının sahada kıyasıya yarışı devam ederken bu noktada bu akşam duayen gazeteci Necdet Uzun ve deneyimli siyasetçi iş insanı Erkan Akyüz bugün Seçim Özel programında yorumları ve değerlendirmeleriyle bizlerle olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Sizlere de iyi yayınlar.
Teşekkürler. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Evet, bu noktada yayına başlamadan önce aslına bakarsanız birkaç cümle etmek isterim. Bu noktada daha önce de seçim öncesinde sizlerle program yapmıştık.
Evet.
Ve öngörülerinizin, isabetli açıklamalarınızın ne kadar önemli olduğunu açıkçası artık biliyoruz. Bu noktada da bu programı çok önemsedik ve izleyicilere de bir yol haritası belirleme konusunda gerçekten önemli olacaktır diye sözlerime başlamak istedim. Öncelikle seçim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Necdet Bey, sizle başlamak isterim.
Şimdi ben gazeteci olmanın yanı sıra bu büyük medya kuruluşunun yayın kurulu başkanıyım. O yüzden konuşmalarımı hassasiyet içinde yapmak zorundayım. Çünkü eğer bağımsız gazeteci olsam çok daha bağlayan bir şey olmasa beni, ama burada 40 kişi ekmek yiyor ve doğru, tarafsız, objektif olmaya azami özen göstererek yayıncılık yapıyoruz. Ve bu anlamda benim söylediklerim daha çok bazı kriterler üzerine olacak. Erkan Bey gibi siyasetin tabanından gelip ta üst noktalara kadar gelmiş biri olarak farklı konuşurum. O farklı konuşur, ben farklı konuşmak zorunda kalırım. Çünkü neredeyse 50 yıllık bir gazetecilik deneyimiyle ve bizim bilinen yönümüzle objektif olmaya özen gösterdik. Yayınlarımızda da gösterdik. Konuşurken de göstermek zorundayım.
Aslında Samsun kamuoyu bunu da çok iyi biliyor bu noktada.
Yani bilmese zaten o konuda tercih kimse fırından kötü ekmeği almaz. Kötü yapılan ya da iyi yapılmayan ekmeği, ürünü veya başka neyse yani almaz. Demek ki bir şey görüyor insanlar ki Samsun Medya grubunu tercih ediyor.
Evet.
Bu girizgahtan sonra şöyle diyeyim. Uzun yıllardır siyaseti takip eden bir gazeteci olarak Bu dönemki kadar seviyeli ve projelerin öne çıktığı bir seçime az rastlamışımdır. Daha çok kişisel bir takım şeylerin öne çıktığı seçimleri yaşadık. İşte genel siyasetin konuşulduğu seçimleri yaşadık ama bu seçimde hakikaten özellikle Halit Doğan, AK Parti Cumhur İttifakı adayı Halit Doğan, Cumhuriyet Halk Partisi
Evet. Adayı cevap.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Cevat Öncü ki inşaat mühendisi kendisi ve İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı İmren Nilay Tüfekçi'nin gerçekten ortaya koydukları projeleri önemsedim.
Hı hı. İmren. Hı hı.
Çünkü bundan evvel de yazmıştım. Bu projelerin ortaya çıkması Samsun'un geleceği için çok önemli. Niye önemli? Benim projem diye şimdi diyelim ki Cevat Öncü seçildi ya da İmren Nilay Tüfekçi seçildi ya da Halit Doğan seçildi. Kim seçildiğini sandıkta göreceğiz. Ama kim seçildiyse seçilsin bu projelerden halkın yararına olan çalışmaları mutlaka hayata geçirmeleri. Bu Samsun'un menfaatine olan bir şeydir.
Özellikle ihtiyaçlara yönelik projeler hazırlanmış. Doğru mudur Necdet Bey?
Elbette özellikle bakın şimdi Halit Doğan Bey meydanda şey kurdu, halkı dinliyoruz dedi.
Hı hı. Evet, evet.
Halktan gelen yakınmalar, istekler, talepler doğrultusunda yani insanlar yazdı verdi.
Hı hı.
Mesela ulaşım konusunu dan şikayet etti insanlar.
Evet.
Halit Bey de buna göre bir yöntem, yol çizdi.
Hı hı.
Ya, Cevat Öncü de yine hakeza öyle. İmren Nilay Tüfekçi de öyle.
Hı hı. Evet.
Yani bu dönem projelerin yarıştığı bir dönem oldu. Hakikaten bu açıdan da bütün adayları tebrik ediyorum.
Evet, Erkan Bey, sizden de değerlendirme almak isterim.
Evet, ben de ekranları başlarında bizleri izleyen izleyicilerimizi selamlayarak herkese iyi akşamlar diliyorum. İşte Necdet Bey'in az önceki hassasiyeti şuydu. Ben kurumu temsil ediyorum. Kurumda çalışan insanlar var. Dolayısıyla kendisinin sadece bu kurumda değil, bugüne kadar görev yapmış olduğu bütün medya gruplarında ve Anadolu Ajansı Bölge Müdürlüğü aşamasında hep tarafsız, objektif yayıncılığıyla Necdet Uzun oldu ki zaten her dönemin aranılan, beğenilen, takip edilen bir duayen gazeteci sıfatını almak öyle kolay da değil. Bir Necdet Uzun da öyle 50 yılda bir yetişiyor. O hassasiyetinden dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Zaten biz tanıtımlarda da ve bugüne kadar izlediğimiz yol haritasında da kendisiyle istişare ederek bu yürüyüşü beraber yapıyoruz.
Hep kişisel fikirlerimizden çok kurum, Samsun, adalet, aidiyet duygusu içinde ve vatandaşın sesi olma, vatandaşın tercihleri noktasında yorum yapma. Elbette ki bunu beğenen olacak, beğenmeyen olacak. Çünkü herkese her fikri beğendiremezsiniz. Ama benim bu tanıtımlarda hep iş insanı, siyasetçi kimliğimi kullanıp Samsun Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı kimliğimi kullanmama sebebim işte az önce bahsettiği hasletlerden dolayı rahat yorum yapabilmek. Yani beni izleyiciler, ekran karşısındaki izleyiciler şöyle izlerlerse memnun olurum. Ben bir gazeteci değilim. Ben bir televizyoncu değilim. Ben bunun eğitimini almadım. Eğitimini alan ya da bunu alaylı olarak yetişmiş olan arkadaşların emeğine saygısızlık yapmamak adına bugüne kadar ben hiç gazeteciyim, televizyoncuyum böyle bir kelime hem bana hitap edilmesini istemedim hem de böyle bir iddiam olmadı. Çünkü benim böyle bir yeteneğim yok, böyle bir mesleğim yok. Bu işi yapacak olan insanların yetenekleri ve meslekleri olması lazım. Bunu meslek edinmeleri lazım. Ben siyasetçiyim. Geçmişte çok genç yaşta siyasete girdim. Yaklaşık 20 senedir veya benim yaşımda olanlar çok siyasetin bu kadar arşivini bilmezken ben çok genç yaşta siyasete girdiğim için eski, yeni siyasetçileri hem sahada yarışmışım hem beraber omuz omuza mücadele etmişim. Dolayısıyla sahayı biliyorum, siyasetçileri biliyorum. Beraber rakip olduğum, yan yana olduğum insanlar var. Benim bakış açım daha farklı olacak. Yani beni izleyenler bir gazeteci, televizyoncu olmadığım için bir televizyon sahibi ya da gazete sahibi olmak demek, o gazeteci olmak demek değil. Yani ben ona hep şöyle örnek veriyorum. Yani ben bir özel hastane açsaydım bana kimse herhalde sen doktorsun, sen bizi bir muayene et falan demeyecekti. Ben bir işletmeciyim. Bu işletme sahibi olmam benim bir gazeteci ya da televizyoncu olmamı gerektirmiyor. Bu iddiamda yok zaten. Böyle bir şeyim yok. Ben inşaatçıyım. Müteahhitlik yapıyorum. Yaklaşık 25 senedir kendime ait şirketim var. Şimdi de işte oğlum yetişti. Onunla beraber bu işi idame ettiriyoruz. Ama yan tarafta da böyle bir yatırımımız var. Bu yatırımı işletirken de Necdet Bey'in yol haritasından, onun tecrübelerinden, onun adaletli davranışından ve Samsun kamuoyundaki itibarıyla medya grubumuza yol vererek devam ediyoruz. Onun bu uyarısına katkı vermek adına söylüyorum. Şimdi projeler anlamına gelince de şöyle ifade edeyim. Evet, Samsun'da gerçekten bu dönem bahsettiği gibi kişisel karalamaların veya kişisel noksanlıkların meydanlarda gümbür gümbür konuşulmasından çok adaylar kendi iradelerini, yönetim şekillerini, Samsun'la ilgili hayallerini, düşüncelerini ortaya koyarak Seçim meydanlarındalar. Bu bizi de memnun ediyor Samsunlu olarak. Hem çeşitlilik oldu hem de bu Ramazan ayı da olması sebebiyle insanlar daha birbirlerine karşı sakin, huzurlu bir şekilde hitaplarına da dikkat ederek bu işi götürüyorlar. Çünkü bu seçim bittikten sonra hepimiz aynı yerdeyiz. Yani ben onun şöyle örneğini vereyim. İşte sahada beraber olduğum ve işte İhsan Bey, İlk Adım Belediye Başkanı da İhsan Kurnaz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk adım kurucu başkanı iken o da AK Parti'nin kurucu başkanıydı. Hatta birbirimize şimdi takılıyoruz. Tertip işte sen hani askerde tertip vardır ya, aynı dönem oldu. O espriyle. Yani bir sürü AK Partili arkadaşımızla, CHP'li arkadaşımızla, MHP'li arkadaşlarımızla, diğer siyasi partilerdeki arkadaşlarımızla dönem dönem rakip olsak da bir ortak noktalarımız var. Cenazelerimiz, düğünlerimiz ve Samsun'da yaşayışlarımız var. Şimdi projeler bazına gelince de biraz teknik adam olmam, yani inşaatla ilgileniyor olmam ve siyasetin de içinden geliyor olma sebebim, projelere ben şöyle baktım, 3 ana başlıkta baktım. Şimdi Halit Bey'in projeleri, Halit Doğan'ın projeleri, ben kendisine de bunu ifade ettim. Şöyle hoşuma gitti. Halit Bey mesela iktidar partisinin belediye başkanı adayı olmasına rağmen, Büyükşehir Belediye Başkanı olmasına rağmen uçuk, kaçık ya da işte kamuoyunun gözünü boyamaya yönelik seçim öncesi insanlara vaat vererek 25, 30, 50 proje gerçekleştireceğim diyerek sahaya çıkmadı. Yani geçmişte bunun örneklerini gördük. Halit Doğan şunu yaptı. Halit Doğan az önce Necdet Bey'in de bahsettiği gibi Cumhuriyet Meydanı'nın ortasında insanlara işte bir kürsü kurarak dinledi ama sadece bunu Cumhuriyet Meydanı'yla sınırlamadı. Ben projelerini incelediğimde, izlediğimde insan odaklı, işte sosyal yardımın nasıl yapılacağı, kültürel faaliyetlerle ilgili belediyenin nasıl bir tavır sergileyeceği, işte ulaşım sorunuyla ilgili vatandaşın noktasında mesela ulaşımda bir sorun yok demedi mesela.
Evet. O da olduğunu söyledi.
O da olduğunu söyledi. Düzelteceğiz, hızlandıracağız, işte şeylerimiz var dedi, projelerimiz var.
Evet.
Ve ben projelerini şöyle gördüm. Çalışılmış, dinlenmiş, sorunlar tespit edilmiş, sorunlara çözüm önerileri getirilmiş ve sahaya sürülmek üzere insanlara anlatılmış. Bu kamuoyunun takdiriyle ne kadar değerlendirilecek, ne kadar oy alacak, ne kadar o sandıkta vatandaşın, ben hep şunu söylerim, en iyi hakem halktır.
Evet.
Halk o zaten günü geldiğinde söyleyecek. Burada bizim bunun boyu 2 metre, bunun 5 metre demeyle beraber halkın oyu oradan bu tarafa değişmeyeceği gibi biz de fikirlerimizi söylüyoruz. Bizim de bir oyumuz var, biz de bu oyu vereceğiz. Halit Bey'in projelerinde daha çok Yani Mustafa Demir döneminde beton, bina, işte orayı yıkacağım, burayı yapacağım, burada bunu yapacağımdan ziyade Halit Bey de pansuman, tedavi, vatandaşın sorununu dinleme, soruna çözüm üretme ve ne şekilde çözüm üreteceğinin projeleri vardı.
Aslında tırnak içinde söylüyorum, tamir dönemi.
Tamir dönemi. O tamirin özel bir aramızda şeyi var.
Yani
Onu da ilerleyen zamanda anlatırız abi. Şimdi şöyle, mesela benim çok hoşuma giden projelerinden bir tanesi amatör sanatçılar için işte bir kayıt ofisinin tespit edilip onlara bir soru sorarak eksiğiniz ne, bu bunun söylenmesi. İşte Samsun'da mega proje olarak onun kendisinin de ifade ettiği işte Kongre Kültür Merkezi'nin artık bir 2500-3000 kişilik olarak işte Samsun'da bir bölge bazında yapılacak büyük toplantılara ev sahipliği yapılabilme, ulaşımla ilgili sorunun düzeltilmesi, pazarcının sorunu, taksicinin sorunu, herkes kendi iddiasını ortaya koydu. Ben Halit Bey'in projelerinde insan odaklı, diğerleri de insan odaklı ama Halit Bey'in projesinde şöyle gördüm, sorunu dinlemiş, kendi partilerine olan eleştirileri de almış, nerelerde eksik olduğunu tespit ederek kendince çözüm önerilerini koymuş ve halkın karşısına çıkmış. Kendisini bu yüzden tebrik ediyorum. Yani işte yeni havaalanı yapacağız, trenler getireceğiz, uçaklar getireceğiz, tersaneler yapacağız diye de çıkabilirdi. Ama bunun aksine gerçekten Samsun halkına kendisini anlatmış, takdir Samsun halkının. Şimdi Cevat Bey'e gelince, Cevat Bey benim de geçmişte siyaset yaptığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olması sebebiyle ben biraz daha sempati bakıyorum tabii, sempatik bakıyorum kendisine. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmiş olsam da eski dost düşman olmaz mantığıyla buradan çıkıyorum. O da Samsun'un kendince sıkıntılarının teknik analizlerini yapmış. Yani geçmişte mücadele ettiği işte depremle mücadeleydi, Samsun'daki yerleşim yerlerinin, konutların, kentsel dönüşümün, ondan ziyade işte sosyal belediyecilik anlamında bu dönemki belediyenin eksikliği olan, ki bu dönemki belediyenin eksikliğiydi sosyal belediyecilik. İşte onu nasıl geliştireceğini, işte şehir lokantalarından tutun da vatandaşa nasıl yardım edileceğini, belediyenin özellikle insanların hayatına dokunması gereken projelerde hangilerinin elzem olduğunu hem teknik detayıyla anlatmış, hem de kendi mesleği olduğu için konuya hakim, vakıf, gerçekten iddialı da bir aday olduğunu söyleyebilirim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde Muzaffer Önder'den sonra Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkardığı en iyi isim diyebilirim. Yani oradaki diğer adaylara da haksızlık yapmayayım o dönemde ama o dönemde biz biraz daha Büyükşehir adayı bulamadığımız, AK Parti'nin çok güçlü olduğu, karşısına birilerinin çıkmakta cesaret edemediği dönemde biz hep adayları ikna ederek sahaya sürmüştük.
O Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarını. Ama Cevat Öncü bu dönem kendi çıktı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık adayıyım ve Büyükşehir adayıyım. Ben bu işte varım diye elini taşın altına koydu. Kendisini bu hassasiyetinden dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Onun da projelerinde yine söylediğim gibi insanların sıkıntılarını ve sorunlarını çözmeye yönelik detaylı, anlatılabilir, anlaşılabilir ve yapılabilir projelerle halkın karşısına çıktı. Kendisini de bu noktada tebrik ediyorum. Şimdi İmran Nilay Tüfekçi'nin projeleri ise, İmran Nilay Tüfekçi'nin projeleri de gerçekten profesyonel bir ekip tarafından hazırlanmış. İşte Masal Köyü, diğer işte eğlence adasının olduğu yerler veya işte diğer projeleriyle ilgili, ulaşımla ilgili battı çıktılarla onun da ilgili şeyleri var. İmran Nilay'ı ayrıca bu konuda tebrik etmek istiyorum. Çünkü İmran Nilay mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve AK Parti'ye göre teşkilatları ve partisi çok daha iyi durumda olmayan bir yarışın içinde. Kendisi bu yarışın içine gövdesini koydu. Gerçekten maddi manevi partisini taşıyarak bu işi yapıyor ve yapmış olduğu projelerde de yine Samsun'un ve Samsunlu'nun daha iyi yaşayabilecek, daha iyiye layık olabileceğini düşündüğü projeleri ortaya koymuş. Yani bunları yapabilir, yapamaz, bütçe anlamında uygun değildir, vardır. Bunlar hepsi kamuoyunun kendi takdirinde. O da kendi iddiasını ortaya koyarak sahaya çıktı. Bu yarışta ben de varım dedi. Ve zaten sahada da konuşulan üç ismin de bu saydığım Halit Doğan, Cevat Öncü ve İmran Nilay Tüfekçi yarışıyla kamuoyunda da konuşulan bu var. Onlar da yine aynı şekilde partilerinin ve kendilerine gönül veren seçmenlerin onlara oy vermesini sağlayacak böyle vaat projelerdense Samsun'u güzelleştirmeye yönelik, Samsun'a katkı vermeye yönelik, Samsun'un eksiklerini tespit etmeye yönelik projeler olduğu için onu da ayrıca tebrik ediyoruz. O da çalışmalarında zaten bu noktada yön veriyor. Ha seçilirse, projelerini gerçekleştirirse kaybeden kim olur? Hiç kimse. Çünkü Samsun böyle projelere kazanmış olur. En azından Samsun halkının faydasına olacak işler olur. Ama ben üç adayın da ortak noktası olduğunu düşündüğüm bir şey var. Şimdiki belediye başkanının insan sevgisinden uzak, insanları kendinden ötekileştirerek, uzak tutarak ya da işte belki de kendi yapısı böyledir. Yani hani içinde sevecen bir insandır da dışarıya anlatamıyordur. Böyle uzak tutarak ya da ben yaptım olduğu işte veya onun da bakın onun da hakkını vereyim. Ben belediye meclis üyeliği de yaptım. Mustafa Demir'in de birçok projesi şu an Samsun için çok faydalı projeler.
Ama bu projelerin yapım aşamasında ve yapım şeklinde kendisini anlatamadı ya da anlatırken anlatmak istemediği biçimde anlattı. Yani yoksa gerçekleştirdiği projelerden bahsedecek olursak gerçekten 3-5 tane projesini Samsun için gerçekten her belediye başkanı geldiğinde yapması gereken projeler olduğunu söyleyebiliriz yani. Ama ne bunun yapım şeklini insanlarla paylaştı, Samsunlularla, ne de yapımdan sonra çıkan sorunlara, eleştirilere evet burada böyle oldu ama biz bunu böyle düzelteceğiz ya da evet biz de bunu düzenlerken böyle düşünmemiştik ama burada bir aksaklık var bunu çözeceğiz demediği için Samsun halkıyla kendi arasında bir kopuş ve mesafe oldu. Yani o mesafeyi de bir türlü kendi kapatamadı ve her gittiği yerde bunu da kendisi de hissetti, yaşadı. Dolayısıyla o da Samsun'a katkı verdi, o da Samsun'a hizmet etti. O da kendi çapında kendince bunu iyi olsun diye muhakkak yapmıştır. Kimse yaptığı işi kötü olsun diye yapmaz. Ona da teşekkür edelim yaptığı faydalı işler için. Ama keşke eleştirilere kulak assaydı, keşke vatandaşı dinleseydi, keşke vatandaşla bu kadar inatlaşarak ya da işte üzerine giderek yapmasaydı ki bundan 10 gün önce, 15 gün önce yine vatandaşlara yıkım kağıtları, işte kamulaştırma kağıtları. Seçim döneminde yani bunu yapmak bence çok mantık işi değil. Hem kendi partisi açısından da mantık işi değil. Zaten insanlar ekonomik buhran yaşarken
Doğru zamanda doğru iş yapmakla ilgili bir şey.
ilgili bir sıkıntısı vardı.
Yani yaptığın iş doğru olabilir ama şimdi yerine gelecek bir başka arkadaşı zora sokacak biçimde bunu yapma zamanlama açısından hatalı.
Evet. Oradan da öyleydi. Partisini de zor durumda bıraktı. Diğer adayla yani Atakum'da mesela gidip kent meydanını yıkımın zamanı mı şimdi? Yani orada Atakum seçmeni zaten Atakum'da bir kıyasıya bir seçim var. Siz bunu yaptığınızda insanlar size sempati duyan insanlar da antipati duyabilir. Siz oradaki kendi adayınızı da seçim kampanyasına balta vurmuş olabilirsiniz. Burada büyükşehir adayınız bir mücadele ederken siz işte Cumhuriyet Meydanı gibi veya bir başka projelerle ilgili işte dün yaşanılan o taksi durağıyla, ya bunlar seçim döneminde işte anlattığımız Mustafa Demir şeyi buydu. Yani vatandaşla konuşarak çözüm üretmek yerine işte ben yaparım, ben söylerim, benim dediğimi de herkes yapmak zorunda. Ben bu şehrin Büyükşehir Belediye Başkanıyım, ben bu partinin il başkanıyım, ben bu partinin bakanıyım, ben bu partinin milletvekiliyim. Dolayısıyla ben ne diyorsam o olacak mantığından bir kurtulamadı. Bu sadece Samsun'da değil, bu bakanlık yaparak belediye başkanlığı yapmış bütün siyasetçilere sirayet ettiğini diğer illerdeki arkadaşlarla da konuştuğumuzda görüyoruz. Dolayısıyla projelere böyle baktıktan sonra bir de mevcut belediye başkanının bu tutumu böyle olduğu zaman sahada bence kıyasıya bir yarış olacak, kıyasıya bir rekabet olacak ama yine söylediğim gibi en iyi hakem halk olacak. Halk da sandıkta zaten kime dur, kime çalış, kime sen işine bak, kime sen otur dinlen bir dahaki dönem görüşürüz diyecek, onu halk belirleyecek.